Gazilerimiz, şanlı tarihimizin yaşayan abideleri, destansı zaferlerimizin ebedi kahramanları, milletimizin bağımsız olma şuurunu diri tutan efsaneleri ve Türk vatanseverliğinin, Türk kahramanlığının, Türk fedakarlığının ölümsüz destanlarıdır. Gazilerimiz, bu aziz millet dünya üzerinde var olduğu müddetçe bu topraklarda yaşayan herkes için bir onur ve şeref vesilesidir. Gazi, vatan sevgisinin sembolüdür. Şehit ve gazi, toprağı vatan, insanı ulus yapan değerlerdir. Bu vatan için canlarını seve seve vermiş aziz şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyor, kahraman gazilerimizi saygıyla selamlıyoruz.
Adım Ertan, soyadım Atıcı. üç Ocak bin dokuz yüz altmış yedi İstanbul Üsküdar doğumluyum. Polis çocuğuyum. İstanbul Üsküdar'da doğdum. Dört kardeşiz. Annem ev hanımıydı. Babam polis memuruydu. İstanbul'da beş yıl kadar kaldık. yetmiş dört yılında Ankara'ya geldik. Ankara'ya yerleştik. Babam devamlı sürekli Ankara'da polislik görevini sürdürdü. Ben Ankara'da ortaokul, lise ve üniversite okudum. Daha sonra askeri okula girdim. Ben bin dokuz yüz seksen dört yılında liseyi bitirdikten sonra ben hukuk kazanmışım dört yüz on puanda seksen dörtte. Fakat kardeşlerim okusun diye ben, e, askeri okula gittim. Devamlı spor yaptığım için de sporum çok iyiydi. Jandarma Asubay Sınıf Okulu'na gittim güvercinlikte. Okulu iyi derecede bitirdim. bin dokuz yüz seksen beş yılında otuz Ağustos'ta askeri okulu bitirdim. Asubay olarak mezun oldum. Sporcu olduğumdan dolayı jandarma komando, e, Foça Komando Okulu'na e, tayin oldum. Oraya gittim. Orada üç yıl eğitim gördüğüm sırada yirmi sekiz Aralık bin dokuz yüz seksen beş yılında Fransız Tatil Köyü'nden, e, Foça'ya çıkarma yapılırken hava kötüydü, fırtına vardı. Çıkarma gemisi altında sağ ayağım kaldı ve orada askeri hastaneye kaldırıldım. Birkaç ay tedavim sürdü. Ondan sonra hava değişimi aldım. Hava değişimi bittikten sonra Ankara'da ikamet etmekteydim. Mardin, Mardin'e çıkmış sahnem. Midyat Komando Taburu'na. Orada görevliydim.
Mardin tüfek pas mı tutar?
Ağlayanın anan bacın, elin kızı.
Gene toparla, toparlayabilsem de yürüyordum, attığımı vuruyordum. Bir sıkıntım yoktu. Mesleğime devam ettim. E, Midyat'ta görevliyken bir operasyon esnasında tekrar tatbikata yaralandığım ayağımdan mermi sıyırdı ve Diyarbakır Askeri Hastanesi'nden rapor aldım. Genel Komutanlık benim tayinimi Erzincan İl Jandarma Komutanlığı'na aldı ve oraya tayin olarak gittim. Çayırlı İlçe Jandarma'da görev yaptım. Büyük babam soy isminin atıcı olmasının sebebi o zamanlarda büyük babam çok iyi atıcıydı. Attığını vururdu. Babam da attığını vururdu. Babam da polis memuruydu. Ben de attığımı vuruyordum ve o yüzden keskin nişancı yaptılar beni ve attığımı vurdum. Birçok operasyona gittim. on yedi yaşında Jandarma Asubay Sınıf Okulu'na girdim. Ankara Güvercinlik'te. Daha gençtim. Sakat tıraş şeyin olmaya başlamışım. Ayağım tatbikatta yaralandı. Çıkarma gemisi altında kaldı ve İzmir Konak'ta asker hastaneye kaldırıldım. iki üç ay tedavi gördüm. Çok moralim bozulmuştu. Toparlayarak yürüyordum. Ayağımda ameliyat izleri. Oraya platin takılmıştı. Koşamıyordum. Toparlamam çok zoruma gidiyordu. Çok üzülüyordum ama ben gene azmettim. Yürüdüm. Toparlamamaya çalıştım. Yürümemi düzelttim. Yani elimden geldiği kadarıyla. Bu anlattıklarımı yaşarken ben daha on sekiz on dokuz yaşındaydım. Devlet beni Silahlı Kuvvetleri emekli etmek isteyince ben kendim dilekçe verdim ve mesleğe devam etmek istiyorum dedim. Zoruma gitti yani. Genç yaşta sakat kalmak, ben elimden geldiğince gece gündüz ağladım ağladım, yürümemi düzelttim. Hava değişimi aldım. Hava değişiminde elimden geldiği kadar yürüdüm. Allah'a şükür şimdi yürümem düzgün, tek koşamıyorum. Ankara'da evimde otururken bir yazı geldi. Mesleğe devam etmek istiyor musun? Yoksa emekli mi olmak istiyorsun? Dilekçe yazdım. Babam polis memuruydu. Üç kardeşim okuyordu. Kardeşlerim okusun diye ben askeri devam ettirmek istedim ve dilekçeyi kabul, kabullendim ve genel komutanlığa gönderdim. Tayinim çıktı. Ayağımın sakatlığını belirtir raporu aldım. Sınıfım değişti ve tayin yerim değişti. Çanakkale İl Jandarma Komutanlığı'na Maliye Kısım Amiri olarak görev aldım. Artık aktif görevi yapmıyordum. Maliye Kısım Amiri masa başı görevi yapıyordum. Nöbet de tutmuyordum. Ee, o zamanlar gençtim, yakışıklıydım. Ee, ve bilgisayar öğrenmeye karar vermiştim. Orada bilgisayar hocam da çok sıcak geldi bana. Kanım kaynadı, aşık oldum ben bilgisayar hocama orada astsubayken. Ve ya benimle evlenirsin ya da seni kaçırırım diye teklifte bulundum. O da bir düşündü birkaç dakika ve evlenmeyi kabul etti.
Tayinim Nevşehir Komando Taburu'na çıkmıştı. Nevşehir Komando Taburu'nda iki yıl kadar görev yaptım. Evliliğimiz dört yıl kadar sürdü. Eşimle bir buçuk yıl evliyken bir kızımız oldu. Sinem Ezgi Atıcı adı. Bitlis'te ben yanıma aldım eşimi. Kızım da bir buçuk yaşındaydı. Diyarbakır'a nöbet istirahatinde arabayla giderken Kozluk yakınlarında kızımızı uyuttuk, arka koltuğa yatırdık. Vantür otobüsü virajda bizi altına aldı. Eşim feci şekilde rahmetli oldu. Kızım da arka koltukta ayak konan yere düştüğü için kurtuldu. Gözümü açtığımda Ankara'da Gülhane Askeri Hastanesi'ndeydim ve bir yıl geçmişti. O kadar kötü durumdaydım. Önceki hayatımı da hatırlamıyorum beyin travması geçirdiğimden. E, okuma yazmayı ek ders verdiler bana Gülhane Askeri Hastanesi'nde. Konuşmamı düzeltmeye çalıştılar. Annem babam geldi. Hatırlamıyorum ya. Onları hatırlatmak için resim gösterip bana hayatımla ilgili bilgiler verdiler. Kaza geçirdikten bir yıl sonra geçmişimi hatırlamaya başladım. O arada konuşmam bozuktu. Toparlıyordum. Çok moralim bozuktu. Yani meslekte genç yaşta bu gelmez başıma diyordum. Dış kapıda oturuyordum. Geceleri yürüyordum. Toparlaya toparlaya yürüyordum. Ağlıyordum. Konuşmam düzelsin diye dış kapı halk eğitimde diksiyon dersleri kurslarına gittim. İki buçuk yıl geçtikten sonra iyice kendimi hatırlamaya başladım. Toparlayarak da olsa rahatça yürüyordum. Kendimi hatırlıyordum ve bin dokuz yüz doksan dokuzda mahallene emekli oldum. Ufak kamerayla sağ solu çekmeye başladım. Çok hoşuma gitti. Bu arada bir büyük kamera aldım ve o kamerayla boş durmamak için hafta sonları düğünleri çekmeye başlamıştım. Aktiftim, espri yapıyordum ve çekimim çok güzel olduğundan çok müşterim oldu. Dış kapıdan bir ev aldım. Ve o aldığım evin ev sahibinin kızıyla tanıştık. Ya aşık oldum ve evlenme teklif ettim. O da kabul etti ve ikinci evliliğimi yaptım. Eşimle çok mutluyduk. Çok güzel bir on sekiz yıl geçirdim ikinci eşimle. Ve o ikinci eşimden bir oğlum bir kızım oldu. Oğlum şu anda yirmi yaşında askere gidecek ve kızım da on iki yaşında. Eşimi kaybetmem sebebiyle kanserden e, teyzesi bakıyor. Allah razı olsun. Ben de yalnız evde kalıyorum. Ben iki çocuğumu da vatan sevgisiyle büyütüyorum. Çünkü ben vatan için ayağımı verdim, canımı, kanımı verdim. Onları da vatan sevgisiyle büyütüyorum. Hayırlı bir evlat yapmaya çalışıyorum ve mutlu olmaya çalışıyorum.
Gazilik bence bir şereftir. Ben kaç yıllardır Ankara'da yaşıyorum. Gazi brövem var, madalyam var. Çok iyi yani. Ben Ankara'yı seviyorum, halkını seviyorum.